İpek. Yıkadın mı peluş bebeklerini İpekciğim? Evet, hadi çıkart da asalım onları tek tek. Hadi çıkart. Oo, onu da al. Hadi gel bakalım.
Burada da var.
Diğerlerinde as onları tek tek. Aferin benim kızıma. Peluş bebeklerini yıkamış. İpek yıkamış. Astın mı? As bakalım onları. Yavaş yavaş. Evet, onları da al İpek. Hadi gel bakalım içeri. Bunları da buraya böyle kurutalım, asalım beraber. Evet, onları da as.
Nasıl?
Evet, onları da çıkart bakalım. Hepsini tek tek al. Aferin sana. Aferin. Aferin. Amma peluş bebeğin varmış be İpek. İpekciğim, ne kadar çok yıkamışsın ya. Geç. Geç. Onları da asalım tek tek buraya.
Bak terledim.
Terledin mi?
Arkam terledi.
Evet, çok sıcak. Çok sıcak. Hadi as onları da. Mandallar da burada İpekciğim. Mandallar da burada. Onları da ben de sana yardımcı olayım. Hadi gel ben sana yardım edeyim. Bunları tek tek asalım, kurusun. Baksana, ıslak bunlar. Nemli yani, kurumuş ama birazcık daha nemli İpekciğim. Tamam mı? Hadi gel asalım senden tek tek.
Ben yoruldum.
Şöyle tek tek asayım. İpekciğim, hadi bakalım. Bak diğerleri de kalmış. Bunlar da kalmış. Bunları da buradaki mandalları alıp asar mısın?
Tamam.
Bak bunlar güzel olmuş. Çok güzel asmışsın.
Bak onlar.
<laughs> Koluna mı taktın mandalı? Şunları da şuraya takalım da bunlar böyle güzel güzel kurusun. Bak ayıcıklara bak. Kaç tane ayıcığın varmış senin ya? Bak 1, 2, 3, 4. 2 tane de burada var. 5, 6. 6 tane minik ayı. Çok tatlıymış bunlar ya İpek. Al sana vereyim ben mandalı. İpek. Peluş bebekler kurusun.
Burada.
Sonra oynarsınız.
Buraya da bunu koyalım.
Efendim?
Buraya da bunu koyalım.
Orada onu koyabilirsin. Buraya asabilirsin. Buraya asabilirsin. Burada bu neymiş? Yunus balığı.
Ne?
Yunus balığı İpek.
Evet.
Harika. Burada da Sünger Bob mu var yoksa? Evet, burada da Sünger Bob var. Sünger Bob. En sevdiğimiz bu. Çok güzeldi küçükken. Sünger Bob izlerdik biz.
Onu da evet oraya öyle yap bakalım. As bakalım. Aa, son iki tane kalmış. Aferin. Hadi onu da oraya koy bakalım. Aa, güzel yaptın. Aa, bir tane burada mandal kalmış İpekçiğim. Mandallarını tutturabilirsin.
Ay.
Bunun için mandal kalmadı galiba. Şunu şöyle tutalım. Hı, çok güzel oldu. Bunu bakalım buraya sıkıştırabileceğiz mi?
Ha düştü.
Hadi bakalım. Şöyle. Şu yüzgecinden sıkıştırabilirsin.
Düştü.
Şöyle yapalım. Aa, Yunus balığı. Nasılsın Yunus balığı? Ah, tuttu mu? Tutmadı İpek. Dur İpekçim. İpekçim. Nasıl sıkıştıracağız bunu? İşte yaptım galiba. Sen de tamamsın. Sen de tamamsın artık. İpek.
Yes.
Görüşürüz mü diyorsun? Videonun bittiğini mi söylüyorsun yani İpekçim? Hepsini astın değil mi? Bütün hepsini yıkadı. Astı İpek. Bunların hepsi güzel bir şekilde kurur burada. Tamam mı? Kuruyunca da oynar mıyız?
Anne.
Oynarız. Hadi o zaman. Görüşürüz demiştin arkadaşlara.
Evet. Tamam.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.